Başlıyor. Başladı. Evet, şu an bize oyuncu gösteriyor. Başlıyor. O sadece bir göstermeydi. <clears throat> Evet. Evet. Evimizin içine bakıyoruz. Fena değil. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Al. Evet, şu an dışarı çıktık. Evet. Şu an polis arabasına biniyoruz. Ufak bir kaza geçirdik. Tabii trafik ışıklarına dikkat ettim. İşte oradaymış. Lazım olan şey. Buraya arabamı fark edeyim.
Olamaz. Evet, başlıyoruz. Şimdi arabamıza binip gidiyoruz. Ufak bir kaza geçirdik. Musluğa çarptık. O da ufak bir kaza oldu. Şimdi en yakın yeri. Daha iyi. İşte geleceğim yer. Ulaşabilirim. Sonuncu biraz. Anne, kesin burası doğru değildir. Olamaz. Anam, bunlarla ben nasıl savaşacağım? Anne, hala sesim geliyor.
Neyse.
Evet, geldim, buradan doğduk. Olamaz. Başlıyor. Neden gelmediler? Gelin buraya. Şuna mı basacağız? Neredeler? Hem. Neden gelmiyorlar acaba?
Hayır. Oh be, hiç sevmedim. Bence buradan hemen çıkayım. Evet. Olamaz, arabam nerede? Ne çıkış yolu nerede? Hemen koşmalıyım. Olamaz. Galiba çıkış yolu burası. Başka çarem yok. Evet, doğru çıkış yolu. Şuradan geçeyim. Çıkış yolunu buldum. Polis arabası. Ama çıkış yoluna hemen gidebilirim. İptal. Gidebilir. Evet, ışınla. Evet, bakalım çıkış yoluna ulaştık mı? Hayır, daha ulaşamadık. Acaba nasıl uğraşacağız? Çıkışa ulaşabiliriz. Hadi. Diğer şey gelsin. Olmaz. Evet. Şimdi başlıyoruz. Acaba şu arabalar nasıl geçecek? Araba çıkış yoluna ulaştırdığı için teşekkür ederim. Hop. Evet, şimdi gidelim. O ne? Ben buralarda bir şey bulmuştum. Arabayla, motorla yarış yapıyordum.
Şunu alayım ilk baş, sonra gideyim. Nerede yaptım? Koş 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 koş. Şurada almıştım galiba. Diğer kişilerle. Dört kişiydik. Hem buradan mı geçeceğiz? Olmaz şimdi. Yolu kaybettim kendime de ki şey kaybolma olacağım. Eski elimde bu var. <laughs> Hadi be. Burası değilmiş. Olamaz olmaz olamaz. Çok kötü. Çok kötü. Bu mu? Yok, bu değil. Ama çok eğlencelidir. Olamaz. Biraz canımız gitti. Koşsak daha iyi olurdu. Ama yürümek zorundayız. İşte hadi kalkalım. Gidelim, gidelim, gidelim. Hem, hem, hem. Geldik. Olamaz. Çok büyük bir ateş. Olamaz. Canımız gitti. Çok az kaldı canımız. Evet. Şimdi geçmeliyiz hemen. Bir hırsızımız var. Hemen onu yakalayayım. İşte buradasın. Hiçbir yere kaçamazsın. Nereye kaçacağını zannettin? Kaçma. İşte al bakalım. Seni hiç bırakmayacağım. Al bakalım. Vururum sana. Al. Ellerini kaldır, ellerini al. Ellerini kaldır bakalım, yoksa seni vurarım. Görüyorsun. Gel buraya, kaçamazsın. İstemez misin? Bir tane mermi.
Olamaz. Yalnız bir tane var. Canım az. Evet arkadaşlar, polislerden kaçıyoruz. Olmaz, çok hasar aldık. Olmaz. Şu arabayı bir takip edeyim. Arabayı çalayım. Yok, şu arabayı alayım. Olamaz, bana yaklaştılar. Evet arkadaşlar. Olamaz. Artık Furkan söz YouTube'a atacağım bir video çıkıyorum. Evet. Şu an şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Evet, olamaz. En de güzel kısmı. Hazırlanın. Çünkü en güzel kısmına geliyoruz.
Çünkü arabayla uçacağız. Hadi be, çok az kalmış. Hadi bakalım. Evet. İşte orada. İşte istediğim. Allah. Devam etmeliyim hemen. Olamaz. Nasıl bütün hızlı gitmem gerek. Yüzde gücü. %100 gücüyle böyle olur işte. Olamaz, bana nasıl yetiştiler? Ki? Olamaz, bu da hasar aldı. Ne oluyor? Olamaz. Her şeyi çarpıyorum. Olamaz. Kurtulduk mu? Şuraya gelmemiz gerek. Noktamız burası. Buradan geçelim. Bu sarı dedi. Ben bu sarı şeye koymamıştım. Olamaz, akşam oluyor. Akşamlar kötü birisi geliyor. Evet, kimse ben şu an polisler beni takip etmiyor. Hadi gidelim. <laughs> Evet. İşte sarıyla ayrıldığımız yer. İşte dediğim yere geliyoruz. Çok az kaldı. Biraz hasar aldık. Olmaz, geçtim. İşte geldik. Akşam oldu ama zar zor geldik.
İşte orada. Hemen gitmeliyim. Bu araba daha hasar almadan hemen çıkayım bundan. Burada kalsın. Hop atlıyorum. Olamaz. Çok can gitti. Şuraya bir gireyim. Orada herkesi öldüreyim geleyim. Acaba neden açılmıyor bu kapı? Girmenin tek bir çaresi var. O da bu. Sadece bu beni yapabilir. İşte sabah oluyor. Hemen gideceğim yere gideyim. Sonra o mavi arabayı alayım. <clears throat> Acaba yine bir şeyle mi döneceğiz? Şurası da ne? Hemen buraya atlayayım. Buradan gidemiyorsak buradan gideriz işte. Acaba ne olacak orada? Ne? İnanamıyorum. Bu haritaya bir bakar mısın? Olmaz, galiba orada kötü bir şey var. Hemen gideyim. Olmaz. Bir yere gidiyoruz. <clears throat> O sarıyla yeşil şey ne acaba? Çekilir misin? İşte burada. Acaba bu ne? Olmaz. Bir adam olmaz. Üçünüz. Olmaz, ikiniz de ama. Olmaz değil mi? İşte hepsini öldürdüm. Ne? Siz de mi?
Olamaz. Öldüm. Geriden doğacağız.